Selamlar sevgiler kıymetli ve pek değerli gençlerim. Öncelikle nasılsınız? Bir ayda edebiyatı nasıl fullleyeceğiz? Bunu size safa safa süreç süreç anlatacağım. Öncelikle şu an neyle uğraşıyorsan boşla, ekrana ve benim şurada görmüş olduğun sarı fareme odaklan. Evet, geçtik. Peki nasıl yapacağız? Önce kendine inanacaksın. İnan kendine. Ben başaramam, yapamam, edemem, önceki sene falan, bunları boş ver. Artık yeni bir sayfa açtık bak. Oh, mis gibi tertemiz. Peki ne yapacaksın? Şöyle diyeceksin. İnşallah 24'te 24 yapacağım. Daha sonra güzel bir çalışma planı. Bunu ben senin için oluşturdum. Göreceksin. Ezber metodumuz nedir? Bunu tartışacağız birlikte ve özet tekniği. Evet, heyecanlı mıyız? Evet, geçiyorum. Kalbin sesi tam buradan duyuluyor ya. Evet, geldik. Giriş. Proje lideri benim arkadaşlar. Neyin AYT edebiyattaki hafıza teknikleriyle anlatan kişi benim. Şimdi konu çalışacağın hocayı belirle. Arkadaşlar hangi hocamızdan çalışacaksınız? AYT edebiyatı bir hocadan mutlaka dinleyin. Kulağınızda bilgiler yer edinsin. Akabinde konuyu çalış. Çalıştın mı? Çalıştın. Öğrendin mi? Öğrendin. Misal veriyorum, divan edebiyatı. Daha sonra ne yapıyorsun? Hemen benim sayfaya gidiyorsun, hafıza tekniklerine göz atıyorsun. Hafıza tekniklerinde emin ol aklında kalacak. Ne kadar desen ki hocam benim aklımda kalmaz, saçmadır. Ay hocam bunlar aklımızda kalmayacak şey falan desen de emin ol sorunun kökünü gördüğünde, sorunun cevabını gördüğünde işaretleyip geçeceksin. Emin ol, emin ol. Peki nasıl yapacağız? 1. Bizim derdimiz ne? Bizim derdimiz edebiyatı fullemek. Peki hemen geldik sol tarafa. Hocayı belirledin. Falanca hocadan çalışacaksın. X hocası diyelim. Konuyu çalıştın. Hemen geliyorsun bizim tekrar videolarına. Tekrar nedir? Konuyu çalıştığın hocadan hafıza teknikleriyle bir tekrarını atıyorsun. 3 günde bir tekrar atacaksın. Yani haftada 2 tekrar atman yeterli. Pazar başladın. Çarşamba, çarşamba, pazar gibi düşün. Tamam mı? 3-3, 4-4 gidebilirsin tekrarda. Tekrar attın. Kafanda oluştu. Kendi kendine ders anlat ya da karşı masanda, karşında birisi varmış gibi ders anlat. Annen odaya girdi mi? Ya bu kız var ya deli galiba, delirmiş diyecek seviyede ders anlatacaksın, tamam mı? Bunu sizin iyiliğiniz için diyorum. Bir insana ders anlatır gibi dersi anlatırsanız ya falanca yerde şu, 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 şu dersen otomatik beynine o oturur.
Şimdi burayı hallettik mi birinci metot? Hocayı belirledin. Konuyu çalıştın. Tekrar attın 3'e 3 ya da 4'e 4. Yani 4 örnek veriyorum. 4 günde bir tekrar attın. Geriye kaldı 3 gün. İşte perşembe attın, pazar gibi kendini ayarla. Kendi kendine de anlat. Artık kafanda konu tamam mı? Oturdu mu? Yes. Geçtik ikinci kısma. Konuyu öğrendim. Yes. Çok güzel. Süperim. Birinci hedefimiz şu. Soru çöz. Soruyu çözdükten sonra arkadaşlar 2 kaynak, en fazla 3 kaynak yeterli. Cılkını çıkarmayın. Yok hocam 5 kaynak çözdüm de 6'da 7. Gerek yok. Kendini yorma. Bak bu sınav akıllı çalışanların kazanmış olduğu bir sınav. Tamam mı? Kendini yorarsan sınavı kazanamazsın. Kendini yormayacaksın. Hafif hafif çalışacaksın. Akıllı çalışacaksın. Sınavı kazanacaksın, gideceksin. Geldik. Burada soruyu çözdükten sonra yapabildiklerim, yapamadıklarım diye ikiye ayıracaksın. Şimdi yapabildiklerin zaten okey. Yapamadıklarım bizim için önemli. Ya sen konuyu nereden kaçırıyorsun? 1. Soruyu çözdün, konuyu mu anlamamışsın? Yoksa soru kökünü mü yanlış okumuşsun? Yoksa şıkları karıştırdın mı işaretlerken? Bunu bir belirledin, tamam mı? Yapamadıklarını. Daha sonra başka bir test kitabından tekrar soru çözdün. Bu sefer yaptın. Çok güzel. İkinci hedefimiz ne? İkinci hedefimiz şu. Çıkmış soruları bir çöz. Ya arkadaş bu ÖSYM ne sormuş? Neyi sormuş? Nasıl sormuş? Bir bak. Ardından en kritik yer işte bura. Çıkmış soruları çözdükten sonra yapamadıklarını bir soru defteri yapıyorsun. Ve soru defterinin içinde topluyorsun. Peki bundan hariç şunu da yapacaksınız kıymetli gençlerim. Branş denemesi çözerken konuları bitirdin hafif hafif. Artık branşa geçiyorsun. Branşta yapamadıklarını bir soru defterine aktaracaksın. Tabii gidip basit soruları değil, kritik soruları. Mesela size bunu anlatmıştım. Hafıza teknikleri videosuna giderseniz arkadaşlar her şey sizin için. Sadece destek istiyorum. Bakın ben sizler için güzel çalışmalar yapmaya hazırım. Sadece destek istiyorum. Başka bir şey istediğim yok. Bir like, bir paylaş, bir abone ol. Başka bir şey istemiyorum arkadaşlar. Geri kalan da bakın ücretsiz. Bunları çizmemiz, etmemiz saatlerimizi alıyor. Mesela Baki anlatmış. Bak, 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 bak. Bak, bak, bak. Yukarıdaki gözlerden aklımıza geliyor. Bak, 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 bak. Baki. Bak, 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 bak. Baki. Peki bu göz nereye bakıyor? Bir Mekke'ye. Mekke'nin yolları bölük bölüktür. Ay evet. Burada görmüş olduğun gibi Mekke. Gördün mü? Aşağıda ne var? Bir terazi var. Bu terazi neyi simgeler? Kanunları. Göz neye bakıyor? Kanuna, kanuna bakıyor, bakıyor. Fezaili Mekke. Bak Mekke kim? Bak, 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 bak. Baki. Mekke. Kanuni mersiyesi kanun. Emin olun şunu var ya bak. Siz yok fotoğraftan öğrenemem falan diyenlere diyorum.
Bakın bu fotoğraf aklınızda kaldı mı? Sınavda böyle gördün mü soru kökünü, baki şak zaten yapıştırır geçersin. Hiç dert etme. Ondan dolayı sizi artık çalışmaya davet ediyorum. Bakın anlattım sistemi. Hemen
An bu andır. Vakit bu vakittir. Yarıncıları istemiyoruz. Bugüncüleri seviyoruz. Hemen şimdi gidiyorsun, planını oluşturuyorsun. Anlattığım şekilde çalışmaya başlıyorsun. Sizleri seviyorum. Bay bay. Hoşça.